O tekvando gösterisi. <chuckles> Son saniye.
O <laughs> O gerçek bir tekvandocu bu arada.
<laughs> Yani öyledir belli zaten hani o vücut yapısından hani çok da şey mümkün olmaz muhtemelen o hareket.
Biliyorsundur. Evet. Şampiyon bir adammış hatta.
Öyledir, öyledir. Yani onu şey diye düşünmemiştim. Hani birini bulup gel sen tekvandocu oyna olmadığı belliydi zaten de.
Yok canım, o tekmeyi atamaz zaten.
Evet, mümkün değil. Şey ama bu da bana şey gibi geldi mesela düğünlerde artık bir de işte her gün daha değişik, tuhaf bir gösteriyle artık sosyal medyada sağ olsun o düğüne gitmesek de hani görüyoruz ya sosyal medyada düğünlerdeki o harika gösterileri.
Sadece düğün mü? Baby shower'lar, şunlar bunlar falan filan yani.
O da çok komik olmuştu. Bir Aa, değil mi böyle dizi konseptli baby shower'lar falan.
Yani
<chuckles> Ya orada o da çok komikti. Hani sonunda tekvando gösterisi var ve o benim yavrum canım teyzelerimin oraya ne konursa konsun izlemesi. Onu da izliyorlar, oturuyorlar. Şey hastane odasında tekvando gösterisi.
hayır,
Gel diyor hemen geliyor falan böyle.
şey de çok saçma. Tekvando hocasının barter olarak hani parayı ödeyemeyecek. Tekvandocuyu verip göndermesi. Yani al bunu git diyor.
<chuckles>
Ya tamam diyor, sonra hani lazım olduğunda arayayım. Yok, sen al şu an ve git. <laughs> Adam bezmiş artık, bıkmış yani.
Git. <chuckles> O düğünde tekvando gösterisi de çok güzeldi yani.